Sevgili arkadaşlar merhaba. otuz üçüncü kazanım testimizin soru çözümlerine hoş geldiniz. Konumuz düzgün elektrik alan ve sığa. Birinci sorumuzda eşit kütleli Q bir ve Q iki yüklü cisimler E bir ve E iki şiddetindeki düzgün ve yatay elektriksel alan içerisinde şekil bir ve ikideki gibi dengededir. Buna göre ilişkilerinden hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi elektrik alanının yönü arkadaşlar burada sola doğru verilmiş. O zaman düzgün bir elektrik alanı olduğu için sanki burada artı yüklü bir levha, burada eksi yüklü bir levha varmış gibi düşünün. Elektrik alanı yönü artıdan eksiye doğru olduğu için bakın buradaki yüklü cismimizin yük işaretinin bakın eksi artıyı çekeceğinden dolayı burası artı olduğundan dolayı bunun eksi yüklü bir cisim olduğunu anlayacağız. Şimdi benzer bir durumda bakın burada geçerli. Yine burada elektrik alanı yönü artıdan eksiye doğru olduğu için bakın ne yapmış? Buraya artı diyoruz. Buraya da eksi dediğimizde eksi demek ki bu yüklü cismi kendisine doğru çekmiş. O zaman bu artı işaretli veya artı yüklü levha bunu itmiş gibi de düşünebilirsiniz. Yani elektrik alanlı bölgede artı yüklü cisimler elektrik alan yönünde, eksi yüklü cisimler de elektrik alana zıt yönde bir kuvvete maruz kalır. Ve bu kuvvetin etkisiyle bakın otuz yedi ve elli üç derecelik bir pozisyon almışlar. Peki otuz yedi, elli üç, üç, dört, beş üçgeni olduğu için bunlar eşit kütleli olduğundan dolayı, bu biraz büyük olmuş arkadaşlar, bunları biraz küçülteyim. Ağırlıklarını her ikisi için eşit kütleli dediği için aşağı yönde ağırlıklarını on iki Newton şiddetinde alacağım. Buna on iki diyorum, buna da on iki diyorum. üç, dört, beş üçgeni olduğu için. Peki burada elektriksel kuvvetimiz arkadaşlar şöyle sağa doğru olacak mı? Evet. İkincisinde de sola doğru bir elektriksel kuvvete maruz kalacak mıyız? Evet. Şimdi bunu on iki Newtonsa hemen şöyle şurası birbirlerine dik, hop şöyle yapıyorum. Bu iki kuvvetin bileşkesinin dengeleyeni ip gerilmesi olmuş oluyor. Demek ki buradaki açımız otuz yedi derece. Yine benzer bir durum burada olduğu için orayı da hemen yerleştirelim. Buraya da elli üç derece dediğimde T'nin tersi bu ikisinin bileşkesi olmuş oluyor aslında. T'nin yatay bileşeni yani kosinüs elli üç bileşeni yani üç birim dediğimiz on iki Newtonsa dört birim dediğimiz buradaki F iki kuvvetimiz ne olacak arkadaşlar? on altı Newton şiddetinde olacak. Benzer bir durum. İpin tersini düşündüm. T bir ip gerilmesinin tersini düşündüğümde bu iki kuvvetin bileşkesidir. Kosinüs otuz yedi bileşeni yani dört bileşeni on iki ise üç bileşeni yani şuradaki F bir kuvvetimizde dokuz Newton çıkmış oldu. Şimdi F birin dokuz Newton şiddetinde, F ikinin de arkadaşlar denge şartlarından yararlanıp on altı Newton şiddetinde olduğunu gördüm. Bundan sonra elektriksel kuvvet elektrik alanlı bölgede nasıl bulunuyordu? F eşittir Q çarpı E idi. Yani Q bir çarpı birinci elektrik alan E bir diyorum. İkincisine Q iki çarpı elektrik alan E iki diyorum. Bu ikisinin çarpımı F bir ve F iki kuvvetlerini bize vermiş oldu. E buna göre kesinlikle doğru olanı soruyor. Q iki yükü Q bir yükünden büyüktür. Bakın biz burada kuvvetlerin büyük olduğunu biliyoruz ama elektrik alanlar hakkında kesin bir bilgi verilmediği için haliyle buradaki yükler hakkında kesin bir yorum yapamayız. Yine yükleri bilmediğimiz için elektrik alanlar hakkında kesin bir yorum yapamayız. Sadece bildiğimiz şu: F ikinin F birden daha büyük oldu. F iki F birden büyük mü? Evet, kesinlikle büyük. Q bir eksi yüklü, Q iki de artı yüklü demiş. Evet, Q bir eksi yüklü dedik, Q ikiye de artı yüklü dedik. Çünkü elektrik alanlı bölgede Q bir sağa doğru gitmiş, eksi yüklü, Q iki de sola doğru gitmiş, artı yüklü olduğunu kesinlikle söyleriz. O halde cevabımız üç ve dört, yani C seçeneğimiz doğru olmalı deriz. İkinci sorumuzda sürtünmelerin önemsiz olduğu düşey düzlemde birbirlerine paralel metal levhalar arasında yük cinsi bilinmeyen X cismi bırakılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi düzeneğimize baktığımızda üreticinin artı kutbu buradaki levhaya bağlandığı için bu levhanın artı işaretli, yine bu levhanın da eksiyle yüklü eksi işaretli olduğunu bileceğiz. Peki buradaki cismi bırakıyoruz. Bıraktığımızda bu cisim haliyle yükün işaretine göre sağa sola sapıyor veya nötr olma durumuna göre de arkadaşlar iki yolda bir yörünge izlemiş oluyor. O zaman bir, X cismi proton ise yani artı yüklü ise o zaman artı yüklü cisim eksi levha tarafından çekilecek veya artı levha tarafından itilecek. Yani üç nolu yolu izlemiş olacak. Proton ise bir nolu yolu izler demiş. Yanlış. üç nolu yolu izler olması lazım. X cismi nötronsa yani yüksüzse o zaman bıraktığımızda dümdüz yoluna ağırlığın etkisiyle devam edecek. iki nolu yolu izler. Doğru. X cismi elektron ise üç nolu yolu izler. X cismi elektron ise bakın sol taraf artı yüklü olduğu için elektrik alanlı bölgede sola doğru bir elektriksel kuvvete maruz kalınca sola doğru sapmış olacak. Yani bir nolu yolu izlemesi lazım. Burada üç nolu yolu izler dediği için yanlış. Cevap yalnız iki, yani B seçeneğimiz doğru olmalı. Üçüncü sorumuzda levha kondansatörün sığası niceliklerinden hangilerine bağlıdır şeklinde sorulmuş. Bir kondansatörün sığası yani kapasitesi iç yapısına bağlıdır. Yani E çarpı A bölü D yardımıyla bulunur. E dielektrik katsayısı yani yalıtkanlık sabiti, A alanı, D de levhalar arasındaki uzaklığımızdı. O halde bir, levhalar arasındaki uzaklığa bağlı mı? Evet. Levhaların yüzey alanına bağlı mı? Evet. Levhalar arasındaki ortamın dielektrik katsayısına E'ye bağlı mı? Evet. Hepsine bağlı. Cevap E seçeneği olmalı.
Dördüncü sorumuzda sabit gerilim kaynağına bağlanmış paralel iletken levhaların durumu şekildeki gibidir. Levhalar arasındaki işaretlenen bölgede elektrik alan çizgilerinin durumu nasıldır şeklinde sorulmuş. Paralel levhalar arasında düzgün bir elektrik alan oluşuyor arkadaşlar. Bakın artı yüklü levha, burası üreticinin artı kutbuna bağlanmış. Burası da eksi yüklü levhamız. Artıdan eksiye doğru düzgün bir elektrik alan söz konusu olmuş olacak. Bakın şöyle düzgün bir elektrik alan çiziyoruz. Düzgünden kasıt hem yönünün sürekli sabit olması hem de şiddetinin değişmemesi, hep aynı olması anlamına gelecek. Yani buraya elektrik alan çizgilerini bu şekilde çizdim. Tabii uzaklıkları tam ayarlayamadık ama burada herhangi bir sıklaşma ve seyrekleşme yok. Yani elektrik alan şiddeti her yerde aynı büyüklükte olmalı. Şöyle yapalım. Peki içerideki elektrik alanımız nasıl bulunuyor? V bölü D yardımıyla bulunuyor. V'miz üreticinin gerilimi, D de levhalar arasındaki uzaklık ve bizim işaretlenmiş bu bölgede bakın düzgün bir elektrik alan olacak. Elektrik alanın yönü de artıdan eksiye doğru olduğu için ok işaretimizin sağa doğru olması gerekiyor. Düzgün olmadığı için olmaz. Düzgün sağa doğru mu? Evet. Burada sola doğru olduğu için olmaz. Burada düzgün değil. Bazı yerlerde sıklaşmış, bazı yerlerde seyrekleşmiş. Benzer bir durumda Edirne'de olduğu için cevabımız B seçeneği doğru olmalı. Beşinci sorumuzda sabit gerilimli üreteçlere bağlanmış paralel iletken levhalar arasında pozitif yüklü P cismi şekildeki gibi tutulmaktadır. P cismi serbest bırakıldığında kinetik enerjisinin yola bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur şeklinde sorulmuş. Şimdi yüklü parçacıklar elektriksel alan içerisine bırakıldıklarında elektriksel kuvvete maruz kalıyorlar. Bakın buradaki üreticimizin artı kutbu bu levhaya bağlanmış. Burayı artı ile yüklüyor. Yine diğer tarafta eksiyle yüklendi. Ve bu artı buradaki artı yüklü cismimizi ne yapıyor? İtiyor. Bir elektriksel kuvvet uyguluyor. Elektriksel kuvvetin yaptığı iş eşittir enerjideki değişim miktarından. İş, enerji, iş eşittir enerjideki değişim miktarı ilkemiz vardı. O zaman kuvvetimiz bir iş yapıyor. Yaptığı iş de yük çarpı iki nokta arasındaki potansiyel farkla bulunuyordu. Bu da bizim kinetik enerji değişimimize sebep olduğu için E K diyorduk. Peki o zaman birinci aralıkta bunu hızlandıran bu cismin tam bu aralığa geldiğindeki enerjisini arkadaşlar E demek istiyorum veya E bir diyelim bu aradaki enerjisine. O zaman yazalım. Q çarpı birinci aralıkta aldığı enerji iki voltluk bir gerilim alıyor. Ondan dolayı da Q çarpı iki V'ye E dedik arkadaşlar veya E bir dedik. İkinci aralıkta da yine düz bağlandığı için arkadaşlar yükümüz artı işaretli. Buradan belli bir e, hızla geçtiğini düşünün. Arkadan yine bu levha itiyor. Bu levha da eksi olduğu için onu çekiyor. Yani hareket yönünde ona yardım ediyor her iki aralıkta. O zaman benim buradan geçerken E birlik, E birlik bir kinetik enerjim var. Q çarpı iki V kadar artı buna ilaveten Elektriksel kuvvetimiz yine iş yapıyor. Ne kadar? Q çarpı baştan sona kadar gittiğimiz için gerilimin tamamını kullanıyoruz. Q çarpı iki V kadar. Heh, buradaki enerjimiz de E iki oluyor. E, o halde yukarıdakinin kaç katı arkadaşlar? iki katı olmuş oluyor. Yani aslında E birin iki katı E ikiye eşit olmuş oldu. Yani buradan da demek ki E ikilik enerjiyle geçmiş olacak. Bakın buradaki ifadelere dikkat edin. Birinci aralıkta aldığı enerji, ikinci aralıkta aldığı enerji bunlar eşit ve iki katına eşit olacak dedik. O zaman E'ye iki E şeklinde düşünebiliriz veya üç E'ye altı E şeklinde de olabilir. Tamamen bu keyfi bir durum. Yani o E'yi hangi değer olarak almanıza bağlı olarak değişiyor. O zaman bir kere iki E'ye beş E'ye olmaz arkadaşlar. Peki gelelim neyin neye bağlı değişimi sorulmuş? Enerjinin uzaklığa bağlı değişim grafiği. Düşünün şimdi arkadaşlar. Ben uzaklığa giderken iki D kadar yol gidiyor muyum birinci aralıkta? D kadar gittiğimde Q çarpı bir voltluk bir gerilimi kullanıyorum. iki D kadar gittiğimde iki volt. Yani D ile arkadaşlar buradaki F, yani F ile D'yi çarptığımızda yapılan iş bu enerjideki değişime eşit oluyor. Kazandığı kinetik enerjiye. Yani D iki katına çıktığında enerji de iki katına çıkıyor. Yani doğru orantılı bir grafik çizeceğiz. O halde bu şekilde çizilen grafikler, yani eğrisel grafikler yanlıştır. E, düzgün bir şekilde e, artış gerçekleşiyor. D iki katına çıktığında kinetik enerji iki katına çıkıyor. O zaman birinci aralıkta iki D kadar yol almışız. İkinci aralıkta da üç D kadar yol almışız. Birinci aralıkta E kadar arttı enerjimiz. İkinci aralıkta da bir E kadar daha arttı ama ikinci aralıkta üç D kadar daha yol aldık. Bakın iki D'den üç D'ye gelmedik. iki D'den beş D kadar uzaklığa gitmiş olduk. Yani demek ki hepsini sağlayan ve doğru orantılı bir şekilde değişecek. Çünkü uzaklıkta kinetik enerji doğru orantılı olan iş şıkkımız A seçeneği olduğu için cevap A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Altıncı sorumuzda sabit gerilime üç V ve iki V'lik üreteçlere bağlanmış paralel iletken levhalar arasında oluşan elektrik alan şiddetleri sırasıyla E bir ve E iki'dir. Buna göre paralel levhalar arasında oluşturulan elektrik alan şiddetleri oranı E bir bölü E iki kaçtır şeklinde sorulmuş. Yüklü paralel levhalar arasında içeride elektrik alan her yerde aynı ve şiddeti E eşittir V bölü D yardımıyla bulunuyor. V üreticinin gerilimi, D de arkadaşlar bu levhalar arasındaki uzaklık. O zaman her birisi için tek tek bu elektrik alanların şiddetlerini bulalım. Bakın birinci düzeneğimizde üç voltluk gerilim iki D kadar uzaklıkta levhalar arasına bağlanmış. O zaman üç V bölü iki D şeklinde oldu. İkinci devremize baktığımızda iki voltluk gerilim üç D kadar levhalar arasındaki uzaklığa bağlanmış. Buraya da üç D yazdığımızda üç bölü ikinin iki bölü üç oranı ters çevirip çarpıp çırparsam arkadaşlar dokuz bölü dört şeklinde bir sonuç olur. Yani cevabımız E seçeneği doğrudur deriz.
Yedinci sorumuzda sığacı C olan bir kondansatörün uçlarına V gerilimi uygulandıktan sonra gerilim kaynağı sığaçtan ayrılıyor. Üreteç sığaçtan ayrılmış. Sığacın levhaları birbirlerinden uzaklaştırılırsa durumlarından hangileri gerçekleşir şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar biz kondansatörümüzü yüklüyoruz bir üretece bağlayıp sonra üreteçten ayırıyoruz. Şimdi bir kere kondansatörün sığası azalır demiş. Kondansatörün sığası iç yapısına bağlı. Yani E, A ve D'ye bağlı olarak değişecek. E, D ne yapılmış? Levhalar birbirlerinden uzaklaştırılmış. Yani D artıyor. E, D artarsa C azalır. Kondansatörün sığası azalacak. Doğru. iki. Depoladığı yük değişmez. İşte burada tam kritik bir noktaya geldik. Önemli bir ayrıntı var arkadaşlar burada. Yük miktarı Q eşittir V çarpı C ile bulunuyor. E, Q eşittir V çarpı C'yi buraya da yazalım. Bakın üretece bağlı olduğu süreçte, sürekli üretece bağlıysa arkadaşlar, ben levhalar arasındaki uzaklığı artırdığımda burada üreticinin gerilimi değişmediği için kondansatörün gerilimi değişmeyecek. Sığası azaldığı için, bakın sığayı azalır dedik, yük miktarında azalma gerçekleşecek. Yani üretece bağlı olduğu durumda V sabittir, gerilim sabittir. İkinci duruma geçtiğimizde üretece bağladık, yükledik, kondansatörü ve levhadan, e, üreteçten ayırdık. Üreteçten ayırdığımızda yükü sabit olmuyor, oluyor arkadaşlar. Yükü sabit olur. Nasıl yani? Mesela yüz kulompla yükledim. Sonra yan tarafa koydum. Onu kullanmadıkça, kondansatörün yükünü kullanmadıkça yükü değişmeyecek. Araya yalıtkan bir malzeme soktunuz, levhanın alanını artırdınız veya levhalar arasındaki uzaklığı artırdınız gibi işlemler yaptığınızda yük korunuyor. Kullanılmadıkça yükü değişmeyecek. E o zaman sığayı azalttığınız için gerilimi ne yapacak? Artacak. Yani üretece bağlı olduğu süreçte V sabit. Eğer yükleyip de üreteçten ayırırsak da kullanmadığımız sürece, yükü kullanmadığımız sürece yükü sabit olmuş olacak. E peki depoladığı yük değişmez mi? Evet, üreteçten ayrı olduğu için haliyle değişmez. Yükü değişmez, doğru. Uçlarındaki potansiyel fark azalır. Hayır, uçlarındaki potansiyel farkı arkadaşlar artacak. Çünkü Q eşittir V çarpı C'yi tekrar yazayım. Yüküne değişmez dedik. Sığa azaldı, levhalar arasındaki uzaklık arttığı için potansiyel farkımız da ne yapacak? Artacak. E burada azalır demiş arkadaşlar. Tabii bu sorunun cevabını E şıkkı söylemiş. Yani hepsine doğru demiş. Üçüncüsünü yanlış yazılmış arkadaşlar. Üçüncüsü bir kere azalmayacak, artacak. Hemen o zaman ben burayı şöyle düzelteyim. Düzeltmeden sonra yani buraya artar dersem, dersem bu da doğru olur. Ve sonuçta cevap E seçeneği doğrudur derim. Yoksa arkadaşlar olan soru yönüyle cevabın bir iki olması gerekiyor. Şıklarda öyle bir şık olmadığı için hemen buradaki kısmı azalır artar yaptım ve hepsine doğru deriz. Yani soruda bir sıkıntı olmuş. Buraya artar yazılması gerekecek.
Sekizinci sorumuz sabit gerilimle üretece bağlanmış paralel iletken levhalar şekildeki gibidir. Buna göre K L M noktalarındaki elektrik alan şiddetleri E K, E L, E M arasındaki ilişki nedir? Yüklü paralel levhalar arasında içeride hangi noktayı düşünürseniz düşünün, içeride bütün noktalarda elektrik alan şiddetleri eşit, yönleri de aynıdır. Artıdan eksiye doğru ve her noktadaki elektrik alan birbirlerine eşittir. Yani E K da birbirine L'ye, L de M'ye eşit olacak ve biz buradaki elektrik alanı V bölü D yardımıyla bulacağız. Ve üreticinin gerilimi tabi levhalar arasındaki potansiyel fark olmuş oluyor. D de levhalar arasındaki uzaklık olmuş oluyor. Hepsinin elektrik alanı birbirine eşit, hem yön olarak hem de şiddet olarak ve V bölü D ile bulunuyor. Hepsi eşit olduğu için cevap E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Dokuzuncu sorumuzda şekildeki paralel levhalar arasında sabitlenmiş eşit yüklü, bakın yükleri eşitmiş, Q bir ve Q iki cisimlerine etki eden elektriksel kuvvetlerin büyüklükleri sırasıyla F bir F ikidir. Buna göre kuvvetlerin büyüklükleri oranı F bir bölü F iki kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi yüklerin eşit olduğu söylenmiş. İkisine de Q demek istiyorum arkadaşlar. Bu yüklü cisimlere uygulanan elektriksel kuvvet Q çarpı E ile bulunur. E de yüklü paralel levhalar arasında V bölü D olduğu için Q çarpı V bölü D yardımıyla bulunur. O zaman F bir ve F iki yükleri aynı olduğu için Q Q diyorum. V bölü D'lerini yazıyorum. Bakın bu aradaki uzaklıklar önemli değil. Elektrik alan içeride her yerde aynı. Yani bu yüklü cisme sol tarafta da olsa, sağ tarafa yakın olsa da yine aynı elektrik alan etkileyecek. O zaman elektrik alanımızda V bölü D olduğu için V'miz bakın elli volt. elli volt bölü uzaklığımız da gördüğünüz gibi dört D kadar. Diğerinde de gerilimimiz, potansiyel farkımız otuz volt ve levhalar arasındaki uzaklık da iki D olduğu için karşımıza arkadaşlar elli bölü dört on iki nokta beş yapıyor. Yani ben buna on iki nokta beş dersem on iki buçuk Newton'luk bir kuvvet dersem buna da arkadaşlar on beş Newton şiddetinde bir kuvvet olarak yazabilirim. O zaman F bir bölü F iki oranı iki buçukla sadeleştiriyorum. beş tane iki buçuk on iki buçuk olduğu için yine altı tane iki buçuk burada on beş olduğu için oranladığımızda F bir bölü F iki oranı beş bölü altı yapar. Yani cevabımız bu cisimlere uygulanan kuvvetlerin F bir bölü F iki oranı beş bölü altı olmalı. onuncu sorumuzda üç A ve iki A yüzey alanına sahip paralel levhalar arasındaki uzaklıkları sırasıyla D ve iki D olan aralarını dolduran maddelerin dielektrik katsayıları da E ve üç E'dir. Buna göre sığaçların sığaları oranı C bir bölü C iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Bir kondansatörün sığası yani kapasitesi iç yapısına bağlı olarak değişir. E A bölü D yardımıyla bulunur. Birinci kondansatörümüzün ve ikinci kondansatörümüzün Sığalarına bakalım. E'si birincisinin bir E verilmiş. A'sı arkadaşlar üç A. Yine levhalar arasındaki uzaklığımız da D kadar. Yani üç E A bölü D değerine eşit. C ikiye baktığımızda dielektrik katsayısı üç E, A'mız iki A, D'miz de iki D olarak verilmiş. Yine bu da üç tane E, A bölü D'ye eşit. Yani ikisinin de sığası birbirlerine eşitmiş arkadaşlar. üç E A bölü D olduğu için oran bir ve cevabımız da C seçeneği doğrudur. on birinci ve sonuncu sorumuzda X ve Y sığaçlarına ait yük gerilim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre X ve Y sığaçlarının sığaları kaç farattır şeklinde sorulmuş. Bir kere yük gerilim grafiğine baktığımızda grafiğin eğimi Q bölü V'yi verir. O da sığacı verir. Yani sığayı verir. Ve buradan da arkadaşlar isterseniz eğimden yararlanın, isterseniz grafiği okuyun. Tam şu köşeleri kestiği noktayı okuyun arkadaşlar. Okuyalım. Şimdi bağıntımız Q eşittir V çarpı C'yi kullanalım. E o zaman buradan da yirmi kulompluk yükü varken gerilimi on voltmuş kimin? X'in. O zaman X'in sığasına C X dedim. C X'i çektiğimde buradan iki farad şeklinde çıkmış oldu. Aynı şeyi ikincisi için yazıyorum. Yükü arkadaşlar beş kulomp iken gerilimi yirmi volt. O zaman beş eşittir gerilim yirmi volt çarpı Y'nin sığası. C Y'yi buradan çektiğimizde de karşımıza bir bölü dört faradlık bir değer çıkmış olur. Yani X'in ve Y'nin sığaları X'in iki farad, Y'nin de bir bölü dört farad şeklinde olmalı. ikiye bir bölü dört ikisini sağlayan B seçeneğimiz doğru cevabı bize gösterir. otuz üçüncü testimizde bu şekilde bitirmiş olduk. otuz dördüncü testimizde tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza lütfen kanalımızı tanıtmayı unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar.